Yunus Emre Sevgi ve Eğitime Katkı Ödülünü almak üzere saygıdeğer hanımefendiyi sahneye davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bugün burada o kadar mutluyum ki biraz önce de Eskişehir'de Engelliler Merkezi'ni ziyaret ettik. Sayın Valimiz ve eşinin gayretlerini burada görünce Eskişehir'in tüm Türkiye'ye tekrar örnek olacağını düşünerek bir kez daha mutlu oldum. Onların duygularını, düşüncelerini burada ben yansıtamam ama birinci yılımızda onlar kendileri bizzat köşkte yansıttılar. Hepimiz gözyaşlarımıza hakim olamadık, geç bile kaldık. İnşallah en kısa zamanda ulaşamadığımız ev kalmasın.
Teşekkür ediyoruz ve alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Ve huzurlarınıza Dünya Barış Girişimcisi Ödülünü almak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül Bey'i davet ediyorum. Afganistan ve Pakistan Büyükelçileri.
Doğrusu buraya gelirken bunlardan hiç haberim yoktu. Biraz önce çağrılınca, yani sizlerle beraber öğrendim bütün bu o, ödülü. Bilmiyorum eşim onun haberi var mıydı? Nisa Hanım'ın haberi var mıydı kendisine verilecek olandan? Onu da soracağım biraz sonra kendisine. Bunlar bizim için sürpriz oldu. Tekrar teşekkür ediyorum. Her şeyden önce bugün Eskişehir'de bulunmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duydum ve bu mutluluğu hala tadıyoruz ve hissediyoruz. Çünkü dolu dolu bir gün geçirdik sabahtan bu yana. Şimdi de EKSİAD'ın bu güzel geleneksel toplantısında bulunuyoruz. Bundan da ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ve bu toplantıyı organize eden, tertip edenlerden üçüncü Beyaz Altın Türkiye Girişimcilik Ödülleri töreni düzenleyenlere de teşekkür ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. Bundan birkaç ay önce Sayın Vali, Sayın Belediye Başkanı, rektörler beni Ankara'da ziyaret ettiklerinde Eskişehir'e davet ettiler. Tabii memnuniyetle kabul ettim. Çünkü bir vesileyle bütün illerimizi ziyaret etmeyi e, çok arzu ediyorum ve bunu gerçekleştiriyorum. Sizler de takip ediyorsunuz. Bunun için güzel bir vesile olsun derken Yunus Emre'yi anma toplantısı vesilesiyle Eskişehir'e gelirseniz çok iyi olur ve çok mutlu oluruz dediler. Ben de bunu güzel bir vesile olarak gördüm ve bugün Eskişehir'e geldik. Eskişehir'e gelirken yine güzel bir yolla geldik. Hızlı yükseltilmiş, hızlandırılmış hızlı trenle geldik. Gerçekten gurur duydum. Öğrendim ki uzun yıllardan sonra ilk defa bir cumhurbaşkanı trenle seyahat ediyormuş. Hatta bizim protokolümüz, yaverimiz buna göre yeni bir düzen aldılar. Atatürk'ün trenle seyahatlerini hep hatırlarız. Pencereden sarkıp verdiği pozları ve halkı selamladığını. Hızlı trende tabii pencereler açılmıyordu. Onun için pencerenin içinden selamladık herkesi. Ama gerçekten gurur duydum. iki yüz elli kilometreyi geçen bir hızla Ankara'dan İstanbul'a geldik. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Hepimizin büyük bir gururu. Türkiye uzun yıllar tren yolculuğunu ve tren yollarını unutmuştu, ihmal etmişti daha doğrusu. Halbuki Osmanlı İmparatorluğu'nun en zor dönemlerinde bu devlet o zaman Hicaz Demiryolu'nu yapmıştı. Ta İstanbul'u Medine'ye bağlamıştı. Şam'dan geçen demiryolu birçok önemli merkezleri birbirine bağlamıştı. Ve o günkü zor şartlarda o gün, bugün kullandığımız finans modellerini kullanarak kısa süre içerisinde o tren yolu gerçekleşmişti. yüzüncü yıl dönümünü bildiğim kadarıyla geçen sene veya evvelki sene yaşadık.
İlk defa bugün kullandığımız tren güzergahları belirlendi. Daha sonra Cumhuriyet'in kuruluşunda kurulduktan sonra yine en zor dönemlerimiz, en sıkıntılı yıllar, gelirimizin en az olduğu, kendimizi toparlamakla meşgul olduğumuz yıllarda, o zaman da yine demir yollarına çok önem verildi ve Anadolu demir ağlarla hep örüldü. O yıllarda Atatürk döneminde yılda yüz elli kilometreye yakın, yüz kırk kilometre civarında demir yolu yapıldığını bana Demiryolları Genel Müdürümüz Süleyman Bey söyledi. Uzun yıllar demir yolları ihmal edildi ama memnuniyetle yine iftiharla görüyoruz ki son yıllarda tekrar hızlı bir şekilde tren demir yollarına önem verildi ve yine yılda yüz elli kilometrenin üzerinde demir yolu inşa edildiğini öğrendim. Bunların hepsiyle iftihar ediyoruz. Tabii bugün, bugünkü demir yolu, bugünkü tren seyahati farklı. Çocukluğumuzda seyahat ettiğimiz veya gençliğimizde çoğumuzun seyahat ettiği kara trenler, ekspres trenler, o tren sesiyle bugünkü tren sesi farklı. Tabii ki hızları da farklı. Ben ilk defa bin dokuz yüz doksan bir yılında milletvekiliyken Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ndeydim. O zaman İspanya'nın Sevilla şehrinde büyük expo vardı. O vesileyle Madrid'le Sevilla arasında hızlı tren yapmışlardı. O zaman ilk defa hızlı trene binmiştim. Ve iki yüz elli kilometre hızla gidince gerçekten çok konforlu, çok süratli gelmişti ve hayran olmuştum. Sonra Japonya, Çin, oralarda da bindim ama bugün aldığımız hazzı hiçbir zaman almadım doğrusu. Değerli konuklar, bir, bir ülkenin gelişmişliği, gelişmesi için birçok göstergeler vardır. Her şeyden önce istatistiki göstergeler. Milli geliri, fert başına düşen gelir, otomobil sayısı, telefon sayıları, bütün bunlar vardır. Ama bunun ötesinde şöyle bir ülkeye baktığınızda onun otobanları, havaalanları, bütün bunlar yine alışveriş merkezleri, bütün bunlar yine o ülkenin gelişmişliğiyle ilgili çok iyi göstergelerdir. Ama açıkçası süratli, hızlı tren O çok da ayrıcalıklı bir gösterge bugün. Çünkü her gelişmiş ülkede yok. Gerçekten bir prestij projesi aynı zamanda. Bugün bunun Türkiye'de gerçekleşmiş olması ve Ankara ve Eskişehir arasında çok etkin bir şekilde çalışıyor olması, kısa süre içerisinde milyonu aşan bir yolcu taşımış olması hepimizi gururlandırmaktadır. İnanıyorum ki kısa süre içerisinde İstanbul bağlantısı da yapılınca şüphesiz ki çok farklı olacaktır. Kimse şundan tereddüt etmesin. Türkiye'de hala insanlar az seyahat ediyor. Otobüs firmalarımız, uçak firmalarımız, tren yolları, bunlar daha gelişmeye çok ihtiyacı vardır. Kalkınmış, gelişmiş ülkelerde seyahat eden insan sayısı, nüfusun seyahat eden oranına biz daha ulaşmadık. Daha biz çok gerilerdeyiz. Türkiye'nin her şehrinde havalanlarımız olmasına rağmen, Türkiye'deki modern terminal sayısı Avrupa'nın hiçbir ülkesinde olmamasına rağmen, ki İstanbul'da iki, Antalya'da iki, İzmir, Dalaman, Ankara havalanları, bütün bunların sayısı altıya ulaşmaktadır. Bu seviyede modern havaalanı ve terminal Avrupa'nın hiçbir ülkesinde yoktur. Bütün bunlarla çok kıvanç duyuyoruz. Ama hala Türkiye'de insanlarımızın seyahat edenlerin sayısı azdır ve önümüzde seyahat edenler daha da çoğalacaktır. Bütün bunlar bugün tattığım çok mutlu anlar oldu. Sizinle doğrusu paylaşmak istedim. Eskişehir çok özellikleri olan bir ilimizdir. Eskişehir baştan ulaşım kavşağıdır ama çok geleneksel bir sanayi kültürü olan şehrimizdir. Organize sanayi bölgesi Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesidir. Aslında organize sanayi bölgesi beş altı organize sanayi bölgesi birleşmiş de bir sanayi bölgesi çıkmış gibidir. Vaktiyle iyi planlanmış, dolayısıyla şehrin farklı yerlerinde yeni organize sanayi bölgelerine gerek kalmamış büyüyor. Ayrıca çok nitelikli sanayinin olduğu hem kamuda uçak sanayi ile ilgili, lokomotif sanayi ile ilgili, hem özel sektörde yine uçak sanayi ile ilgili, havacılıkla ilgili, hem tekstilde dünya markalarını çıkartmış bir şehrimiz ve diğer alanlarda da işte biraz önce organize sanayi bölgesinin sanayi e, aslında odası başkanımızın özetlediği gibi çok nitelikli sanayisi olan bir ilimiz. Eskişehir aynı zamanda üniversiteler kenti. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri Eskişehir'de üniversite var. Bugün her ikisini de ziyaret ettiğim gerek Anadolu Üniversitesi gerek Osman Gazi Üniversitesi gerçekten kendilerini ispatlamış, kendilerini çok geliştirmiş köklü kuruluşlarımızdır. Eskişehir'de elli bine yakın üniversite öğrencisinin olması ama daha da önemlisi dört bine yakın akademisyenin olması olağanüstü bir Eskişehir'in zenginliğidir. Tabii ki Eskişehir şehir olarak da Türkiye'nin en modern şehirlerinden birisidir. Kartpostallarda Eskişehir'e baktığımızda artık farklı bir Eskişehir görüyoruz. Herkesin örnek aldığı. Dolayısıyla böyle bir şehirde sizlerle beraberim. Ne kadar şehrinizle övünseniz, ne kadar gururlansanız tabii ki azdır. Bu vesileyle şu fikrimi de paylaşmak isterim ki bugün Sayın Vali Bey ve Sayın Belediye Başkanı'yla da paylaştım. Yunus Emre büyük Türk ozanı, büyük şair. Derviş Yunus olarak söylediği sözler Türkçenin en güzel şekilde ifade edildiği ve en basit şekilde ifade edilip ama derinliği çok olan, gerçekten hepimizin hafızasında olan mısralarıyla çok büyük bir insan. Eskişehirli olduğuna göre belki Eskişehir'deki bir merkez belediyelerden birine ismini verebilirsiniz. Bunu tabii ki Eskişehirlilere ve size bırakıyorum. Sizin kararınız şüphesiz. Yunus Emre ile Eskişehir'in bütünleşmesi o zaman çok daha farklı olacaktır. Konya ile Mevlana'nın bütünleşmesi gibi ve Yunus Emre'yi bütün dünyaya tanıtmak açısından, daha bilimsel çalışmaların yapılması, tercümelerin yapılması açısından da, üniversitelerin daha çok rol alması açısından da bunun önemli olacağı kanaatindeyim. Ama bunu yine size bırakıyorum. Şimdi bu toplantıyla ilgili düşüncelerimi size paylaşmak isterim. Girişimcilik, müteşebbislik gerçekten çok önemlidir. Bir ülkenin en önemli serveti o ülkenin yetişmiş, girişimci, müteşebbis insanlarıdır. Buna inanan birisi. Çoğunuz belki biliyordur. Aslında Ben de üniversitede hocalık yaptım ve e, bir akademisyenim. Ekonomi öğrettim. Orada da hep bunun altını daima hep vaktiyle çizmişimdir. Ama devlet hayatında ve çalışma hayatında bunun önemini çok ayrı gördüm. Çok ayrı kavradım. Bir ülkenin gerçek lokomotifi, bir ülkeyi gerçekten kalkındıranlar, bir ülkeyi geliştirenler o ülkenin müteşebbisleri ve girişimcileridir. Türkiye için de bu böyledir. Türkiye son on yirmi yıl içerisinde özel sektörüyle kalkınmaktadır. Serbest piyasa ekonomisine geçtikten sonra artık devletin fonksiyonları farklı değerlendirilmiştir ve devlet yapması gerekenleri yapmaya başlamıştır. Ama Türkiye'nin sağlam, kararlı, istikrarlı kalkınmasının lokomotifi Türkiye'nin müteşebbisleri, iş adamları, sanayicileri, tüccarları olmuştur. Onun için onların önünü açmamız gerekir. Onların önünü açmak demek de Türkiye'nin hukuk yapısını, Türkiye'nin demokratik standartlarını, Türkiye'nin diğer insan hakları standartlarını ki bütün bunlar ekonomiyle bağımlıdır ve ilgilidir, onları en üst seviyeye çıkartmak gerekir. Onları en üst seviyeye çıkarttığımızda Türk girişimcileri ve müteşebbisleri inanın ki çok şeyler yapacaklardır ki bugün yapmaktadırlar. Bunu defalarca paylaştım kamuoyuyla. Türkiye'nin iş dünyasının dinamikliği, vizyonu ve atılganlığı bizim devlet sistemimizin, kamu sistemimizin fersah fersah ötesindedir. Bunu özellikle seyahatlerimde bana eşlik eden Türkiye'nin dört bir yanından iş adamlarımız ve yatırımcılarımızı tek tek tanıyıp onlarla tek tek konuşunca çok daha fazla fark ediyorum. İnanılmaz bir dinamizm ve inanılmaz bir atılım var. Özellikle genç kuşakta bunu çok daha fazla görüyorum. Türkiye'nin ihracatı eğer dünyanın büyük dünya ekonomi buhranından sonra yaşadığı en büyük buhranın yaşandığı geçen yılda yüz milyar doları aştıysa bu Türkiye'nin girişimcileri ve müteşebbisleri sayesinde olmuştur. Türkiye'de İstihdamı yaratacaklar da, vergiyi daha çok ödeyecekler de, ihracatı yapacaklar da Türkiye'nin müteşebbisleridir. O bakımdan önlerini açmamız lazım. Gayet şeffaf bir şekilde kuralları uygulamamız lazım. Önlerini açmamız demek herhangi bir şekilde birisine bir ayrımcılık yapmak demek değil. Kuralları eşit uyguladığımız şeffaf ama birçok bürokratik engeli kaldırmak anlamında söylüyorum. Bunlar kalktığında inanın ki Türkiye'nin iş adamları çok daha büyük harikalar yaratacaklardır. Ben kendileriyle görüştüğümde, konuştuğumda, seyahatlerimde, sorduğumda artık on, yirmi, otuz, elli, yüz milyon dolarlık projeleri bahsetmiyorlar. Milyar dolarlık projelerden bahsediyorlar. Yaptıkları, gerçekleştirdikleri projeler yurt dışında Türkiye'nin gururu oluyor, Türkiye'nin iftiharı oluyor. Havaalanlarından limanlara kadar büyük yaptıkları shopping iş merkezlerinden büyük sulama projelerine kadar bütün bunlar Türkiye'nin gücüne dışarıda güç katıyor. Bütün bunları devlet eliyle yapmıyoruz biz. Bunları devlet şirketleri yapmıyor. Bunları Türkiye'nin özel şirketleri yapıyor. Yani Türkiye'nin girişimcileri ve müteşebbisleri yapıyor. O bakımdan onlara her türlü desteğe vermemiz gerekir. Onların başarısı Türkiye'nin başarısıdır. Artık başarıları o kadar büyümüştür ki onlar kendilerinin olmaktan da çıkmıştır açıkçası. Türkiye'nin şirketleridir. Türkiye'nin varlıklarıdır. O bakımdan gerçekten bir ülkenin en değerli e, varlıklarından birisi olarak o ülkenin müteşebbislerini, yatırımcılarını, sermayedarlarını görüyorum. Onları takdirle karşılıyorum. Her ortamda açıkça destekliyorum. Desteklemeye de devam edeceğim. Bugün sizleri de tebrik ediyorum ki böyle bir konuyu üç senedir görüp takdir ettiğiniz için. Her zaman kullandığım yine bir atasözümüz vardır. Marifet iltifata tabidir. Yapılan başarıların tanınması, onların ortak hep beraber yaşanması yeni başarıları da getirecektir. Bundan dolayı sizin bu ödülleriniz gerçekten kıymetlidir, teşvik edicidir. Sizleri tekrar tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Diyoruz. Ödülünü Sayın Cumhurbaşkanımız takdim etti ve
Doğrusu bu ödülleri seçenleri tebrik ediyorum gerçekten. Ben herkesin de tek tek, yani bir saat konuşurum başarılarıyla ilgili. Baştan başlıyorum. Yani yakinen biliyorum. Yani hepsini de, herkesi de çok yakinen biliyorum ve hepsinin başarısını da biliyorum gerçekten. Ve ne harikalar yarattıklarını da biliyorum. Bundan dolayı gerçekten çok tebrik ediyorum. İyi seçim yapmışsınız. Hayırlı olsun.